Merhabalar, ben Profesör Doktor Ayfer Haydaroğlu. Bugün sizlere meme kanseri ile ilgili efsanelerden ve gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Bu efsanelerin başında meme kanserinin kalıtsal olduğu gelir. Oysa bu hiç doğru değildir. Çünkü meme kanserinin sadece yüzde beş ila onu kalıtsaldır. Sağlıklı bir kadının meme dokusunda zamanla bir takım mutasyonlar gelişebilir ve bu mutasyonlardan kanser olabilir. Ailesinde meme kanseri olsun olmasın, her kadın meme kanseri adayıdır. Ama aile öyküsü var ise o zaman daha dikkatli olmalı, kontrollerini daha sık yaptırmalıdır. Meme kanseri ile ilgili bir başka efsane de balenli sütyenlerin meme kanseri yaptığıyla ilgilidir. Oysa bu doğru değildir. Yapılan araştırmalarda sütyen ne olursa olsun meme kanseriyle ilişkisinin olmadığı gösterilmiştir. Bunun sebebi bin dokuz yüz doksan beşlerde iki araştırmacı balenli sütyenlerin kan dolaşımını ve lenfatik sistemi etkileyerek e, memede toksinlerin birikmesine ve kanser oluşmasına neden olduğunu söylediler. Ama daha sonra yapılan araştırmalarda bunun hiç de böyle olmadığı ve bu akımları hiçbir şekilde sütyenin etkilemediği görüldü. Çünkü meme hacmine uygun bir sütyen, balenli ya da balensiz olsun, kan dolaşımını etkilemez. O nedenle bu efsane doğru değildir. Meme kanseri risklerini bilelim. Riskleri azaltmak için elimizden geleni yapalım. Hastalık varsa tedavisi de var. Kanseri yeneceğiz, birlikte başaracağız.